Aslı, annem bir şeyler anlattı. Doğru mu?
Bak görüyor musun? Ne yazmış? Sanki nispet yapar gibi. Hayır yani bu kadın nasıl bir kadın, nasıl bir anne ben anlamıyorum ki.
Sen bu kadına niye kızıyorsun sen?
Ne yani, teşekkür mü edeyim?
Teşekkür edeceksin tabii. Kızın hatalı. Yalan söylemiş, saklamış. Kadın ne yapmış? Seni uyarmış. Uyarmasa ruhumuz bile duymayacaktı.
Duymayacaktı. Çünkü Aslı Hanım sustu.
Aslı elinden geldiğince yardım etmeye çalışıyor Seher.
Nasıl bir yardım bu? Yapma Allah aşkına.
Sen bu kıza karşı niye bir cephe aldın? Madem alıp bağrına basmayacaktın, niye kapıları açtın Seher? Kız çaba gösteriyor. Oğlun için göze almadığı şey kalmadı.
Peki ya benim göze aldıklarım? Benim çabalarım? Ne yani? Kızımıza yalan söylemeyi teşvik etti diye aferin mi diyeyim ona?
Biz baştan beri karşılıklı olarak yanlış adımlar attık.
Öyle olsun ama bu benim sizin kadar anlayışlı olacağım bir şey değil. Mina'nın telefonunu, tabletini kırdım bugün. Onu okuldan alacağım, açık liseye yazdıracağım. Gerekirse öğretmen getirtirim eve. Sakın bana karşı çıkma. En deli çağı Aslı'dan etkilenip yoldan çıkmasını izleyemem.
Bu biraz fazla değil mi?
Bir kez daha mı baştan hata yapalım?
Neyi kastediyorsun Seher?
Mehmet'e hoşgörülü olmakla yaptığım hatayı. Ağzımı mı aradı o benim?
Ne yapsaydım Mehmet? Ya kız aramış beni, korkmuş, bana güvenmiş. Kızı tutup kolundan sana mı getirseydim?
Yanıma geleceksin. Kusura bakma ben tutamam diyecektin.
Annenin tepkilerini görünce öyle kolay değil kusura bakma demek.
Vallahi annem az bile yapmış. Bu konuda haklı.
Ne demek haklı? Az bile yapmış ne demek? Ya kızın telefonunu, tabletini, her şeyini paramparça etti. Ya bir kafamıza atmadığı kaldı. Ya ne yapacaktı? Dövecek miydi bir de?
Ya ne dövmesi Aslı? Bu yaptığının bir karşılığı olmalı değil mi?
Ya ne gibi bir karşılığı olmalı? Ne yapmış bu kız? Altı üstü yani arkadaşı suçunu üstüne atmış.
Yalan söylemiş. Bir kere yalan söyleyen hep söyler.
Ya bana mı diyorsun şimdi sen bunu? Ben yalan söylemedim. Sustum. Annen de zaten Mina'yı değil bana verdi o cezayı. O yüzden bu kadar tepkisi büyük. Ya ben anlamıyorum. Niye gelip bana çatıyorsunuz? Niye kıza sormuyorsunuz? Niye yaptın diye.
Ben de buna deliriyorum zaten. Beni susmak zorunda bıraktın Aslı. Ya anneme karşı seni savunamadım ben.
Delireceğim ya. Beni değil, beni değil kardeşini savunacaksın. Ona soracaksın neden yaptı acaba diyeceksin ya. Anca asıp kesiyorsunuz.
Ne diyelim Aslı? Bravo ne güzel sustun mu diyelim?
Bak Mehmet, ben zaten Mina'yı sana getirecektim, ikna edecektim onu. Gel abinle konuşalım dedim karakolun orada. Annem dedi, kızın üzerine çok gidiyorsun dedi. Sonra gitti kendi söylemiş. Ya farkında değil misin sen? Herkes aramızı bozmaya çalışıyor.
Sen de çanak tuttun. Bana gelseydin.
Ya bir daha başa döndük, sar başa sar başa. Aynı şeyleri konuşup duruyoruz. Gelmedim diyorum, gelemedim. E biraz da kendinize sorun. Ya bu kız niye beni aradı? Niye sizi aramadı?
Soracağım. Ona da soracağım.
Ya Mehmet nereye, ne yapıyorsun?
Konuşmaya.
Ha böyle olmaz ama. Bu hesap sormaya gitmek. Zaten kız çok korktu bak. Ne, ne diyeceksin bu şekilde?
Sen beni ne sanıyorsun ya? Mina, ne yaptın?
Abi ben bir şey yapmadım. Gerçekten sen inan bana, ben bir şey yapmadım. O gerizekalı Selin alıp koymuş çantama.
Yalan söyledin. Yetmedi Aslı'yı da dahil ettin buna, mecbur bıraktın. Bir de bir şey yapmadım diyorsun. Daha ne yapacaksın?
Söylemiş işte her şeyi.
Ha, söylediği için suçlu oldu öyle mi?
Aslı söylememiş. Annesi söylemiş. Sen annemi ne duruma düşürdüğünün farkında mısın?
Aslı söylemiştir abi. Kadın neden durduk yere öyle bir şey söylesin?
Beklemiyordun yani öyle mi Mina Hanım? Niye Alanur Hanım böyle bir şey yapmış olamaz mı?
Söz vermişti.
Konuşma Mina. Konuştukça daha çok batıyorsun. Yahu sen iki gündür tanıdığın kadına ailenden daha fazla güvenmek ne demek? Sen bizi ne duruma düşürdün? Kendini ne duruma düşürdün? Madem böyle bir şey yok gelip anlatsaydın o zaman. Biz şimdi nereden bileceğiz senin çalmadığını?
Korktum abi, korktum. Böyle olacağını biliyordum çünkü. Ama ben yapmadım. Gerçekten ben yapmadım.
Abicim niye yapasın zaten? Ama mesele artık yapıp yapmaman da değil.
Abi, ne olur sen konuş, sakinleştir annemleri lütfen.
Çok geç. Bu mesele beni aşar. Zaten yaptığının savunulacak bir yeri yok.
Karını her durumda savunuyorsun ama.
Mina, sen önce yaptığını idrak et. Üste çıkmaya çalışma, benim sabrımı zorlama.